Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize tekrar sağlıklı, başarılı, güzel günler diliyorum. Arkadaşlar, bu videomuzda yine yeni çıkan ve sizlere faydalı olacak bir L G S kitabını tanıtmış olacağım. Yavaş yavaş birinci döneme yaklaşıyoruz ve Palme Yayınları Enerji serisine yeni bir kitap daha katmış oldu. Enerji serisini eminim çoğunuz biliyorsunuz. Enerji birinci dönem L G S Kamp kitabı yeni çıktı. Ee, arkadaşlar toplam üç yüz elli iki sayfa, sadece birinci dönem konularını kapsamasına rağmen sayfa sayısı olarak ve içerik olarak da dolu dolu zengin bir e, kitap olmuş diyebiliriz. Şöyle kitabın sırtından kalınlığını da görelim ve tekrar netleştirelim. Ee, şimdi içeriğine bakalım, soruları biraz daha yakından görelim. Kitabı satın almak isteyen öğrenci ve velilerimiz e, içeriğini, soruları daha detaylı görmüş olsun istedik. Arkadaşlar e, üç yüz elli iki sayfa ve e, A dört ebatında, yani normal bir kitap boyutuna göre biraz daha büyük. E, ve sorular artık yeni nesil, hatta artık kitaplar için soruların yeni nesil beceri temelli ifadesini de çok kullanmaya gerek yok. Zaten bu tarz olmayan kitap da artık yok. E, ama zorluk seviyesi olarak bundan bahsedebiliriz. Kolay seviye değil, orta ve orta üzeri bir zorlukta hazırlanılmış. Zaten enerji serisinin genel e, bütün soru bankalarındaki genel soru zorluk düzeyini e, özetleyecek olursak orta ve ortanın da bir tık ilerisi zor seviye e, sorularla hazırlanıyor enerji serisi. Bir de Palme'nin Plus serisi var. O da daha kolay e, başlangıç ve orta düzeye yakın sorular içeriyordu. O yüzden bu enerji serisinin birinci dönem kitabı da yine orta düzey sorularla hazırlanılmış bir kamp kitabı. Dizgisi ve baskısı da arkadaşlar oldukça güzel. Renkli, dolu dolu, zengin bir birinci dönem kamp kitabı. Dönem sonunda tatili de, ara tatili iyi değerlendirmek isteyen öğrenciler, geçmiş dönemin, ilk dönemin tüm konularını genel olarak bir çek edip eksik konum var mı, hangi dersin hangi konusunda yetersizim, kendini bir çek etmiş olacak ve bu eksiklerini de ara tatilde gidererek ikinci döneme eksiksiz tekrar iyi bir şekilde başlamış olacak. İnkılap tarihi, yine harita yorumlama soruları, görsel yorumlama soruları, sözel testlerde görebiliyoruz.
Sayısaldan tekrar sorulara geçelim arkadaşlar. Din kültürü ve İngilizceden sonra matematik sorularına bakalım. Bir sayfada iki soru, ortalama iki veya üç sorunun olduğu, çok kolay olmayan orta düzey sorular. Enerji serisinin genel zorluk seviyesi orta düzeydi. Bu da yine enerji serisinin bir kitabı olduğu için aynı doğrultuda hazırlanılmış. Ve matematikte de bol bol görsel şekil soruları var arkadaşlar. E, grafik soruları var. Hem sütun grafikleri hem dairesel grafikler. Güzel bir birinci dönem kamp kitabı olmuş. Başka yayınların da arkadaşlar e, kamp kitapları var. E, sayfa sayıları tabi bu kadar olan pek yok. E, üç yüz elli iki sayfa iyi bir sayfa aslında. Dolu dolu bir e, kitap, içerik oldukça yeterli. Birinci dönem konularını genel olarak bir çek etmek isteyen e, öğrencilerin değerlendirebileceği güzel bir kitap olmuş. Arkadaşlar yine yayınların yeni çıkan ürünlerini, kitaplarını tanıtmaya e, devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri de açarak kitap kampanyaları, çekilişler ve yeni çıkacak olan kitapları kaçırmamış olurlar diyorum ve tekrar sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.